Bekle geliyorum.
Kimin sesi?
Ne söyledi?
Biliyorum. Çünkü içini kemiriyor. Bir yandan belki diyorsun. Bir yandan da ya değilse?
Birinci Selvi. Erhan hala içeride mi? İkinci Memati. Evet. Polat başından bir an ayrılmadı. Kapının önünde nöbet tutuyor gibi. Üçüncü Selvi. Bazen sadece bakıyor, konuşmuyor. Ama o bakışlar sanki her şeyi anlatıyor. Dördüncü Memati. O gözler ne gördü Selvi? İh.
Başka bir filmde En Son Babalar Duyar'da Kadir adıyla oynarken bir sahtekarlık ustası olarak portre etmiştir. O karakterini bu filmde devam ettiren Sinan, Osman, Cezmi Baskın ya da Sinan'ın lakabıyla Osman Aga ona katılır. Osman, Trakya şivesi K.
İn on beş yıldır özel taksi şoförü olan Nuri Bey, Zeki Alasya, Melahat'ın taşındığı evde onunla konuşarak kurduğu Akasya durağında çalışmasını ister. Kızı buna karşı.